Şimdi açsam pencereyi beklesem, sen gelsen, olmaz ya hani geliversen, hiçbir şey sormasan, hiçbir şey söylemezsen, sussam, sussan, sussak, susuşların anlattığını dinlesek, sırt sırta otursak, katılasıya ağlasak, sormasak birbirine sebebini, sarılsam, sarılsan, sarılsak ve yine hiçbir şey konuşmasak ama anlasak, ne vardı sahi? Olmaz ya, hayal ya, hani diyorum olsa ne vardı, ne vardı?